Bıyığımı keser miyim? Yarın keseceğim. Bu bıyık, bu güzel bıyık yarın gidiyor abi. Neydi, bir tane bıyığıyla ünlü bir ünlü vardı ama Koray değil oğlum, Koray'la ne alakası var? Koray'ın böyle güzel bıyığı yok bir kere. Koray'a bak, Antalyalı simitçi bıyığı var Koray'da, anlatabiliyor muyum? Yeni terlemeye başlamış bıyık bu. Bilir misiniz o bıyığı? Liseye gidersin böyle, lise ilk gitmeye başladığın zamanlar işte böyle aşağı yukarı diyeyim on dört on beşli yaşlarda hafif böyle ergen bıyığı çıkar, böyle tel tel, iki tane üç tane tel çıkar buradan. Beden eğitimi dersinde teller o bıyık. Bilir misin onu? Bilirsin yani. Ha, hepinizin başına gelmiştir bu olay. dokuzuncu sınıf bıyığı, aynen öyle desek de ergen bıyığı işte, hafif teller böyle. Abiler olurdu ya bak. Abi bıyığı yazsam çıkar mı? Lan Ahmet çıktı. Caho ne alaka? <laughs> Abi benim bir tane arkadaşım vardı. yedinci sınıfta her gün tıraş oluyordu. yedinci sınıfta her gün tıraş oluyordu. Ama sakal tıraşından bahsediyorum. Yani sekizde böyle sakalı vardı çocuğun. Nasıl mümkün oluyor bilmiyorum. Herhalde beşinci sınıftan beri jilet vuruyordu yani çıksın diye de. Bilmiyorum, ilginç geliyor bana. Şu an mesela baksanız benim tipime bakan bir insan kaç yaşındayım? Ama yaşımı söyleyeyim bak. Ben kaç yaşındayım? Kaç yaşında gösteriyorum. Birçoğunuz biliyorsunuz da. otuz bir yazan salakları banlıyor.
Sen niye buradasın ya?
<laughs> Baktığında kaç dersin? Nasıl otuz beş ya? yirmi dokuz artı iki yazanı da banla. Ortalama şu an yirmi altı gibi duruyor chatte. Birçok insan yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi beş, yirmi altı yazdı. yirmi altı civarı söylüyor. Bir de yarın, tamam mı? Aynı şeyi bir de yarın soracağım. Yarın keseceğim bu arada sakalı bıyığı. Bir de yarın size soracağım kaç dersiniz acaba? Bu benim tüysüz olduğum zamanlar işte. Tam on sekiz yaşım bak. Tam birebir on sekiz yaşım. Tipe bak.
Şunu söyleyebilirim herhalde en
Tam on sekiz yaş bak. Tam on sekiz. Hızlı zaman. <laughs> E aynı, aynı zaten. Ben de onu diyorum. Bıyığı sakalı keseyim, yapıştır, kopyala yapıştır ya. Hiçbir farkı yok. Vallahi hiçbir farkı yok ya. Bak. Sinek. Duyuyor musunuz sesi sinek kaydının? Dil atmayın oğlum. Niye dil atıyorsunuz chat'e? Bak bu şu an baksan diyeceğin şey yirmi max.
Sen niye burada?
yirmi bir max. Öyle diyeyim yani. Max. Bak şimdi bir oraya bak, tamam mı? Bir buraya bak. Bir de bana bak. Şimdi bir oraya bak, tamam mı? Bir de bana bak. Kaç yaş fark var arada söyleyin. Abi bak, bu e-sporun yeni yeni proluğa doğru adımları, tamam mı? O zamanlar L C K'ye, işte L A C'ye bakıyoruz yani Avrupa L C S'si o zamanki adıyla Kore Ligi, bunlara bakılıyor, tamam mı? Bakılıp bize feedback veriliyor. Deniyor ki mesela sert bakın, agresif bakın. Hani bir e-sporcu pozu vardır şöyle, bilir misiniz? Böyle. Bunun sebebi hep öyle diyorlardı bize. Sert bakın, agresif bakın, herkes böyle. Ya bütün fotoğraflar bundan ibaret. Bak şimdi bu bizim ilk fotoğraf çekim zamanları. İlk agresif bakışlar bu zamanlarda atılıyordu bak. iki bin on dört galiba. İlk agresif bakışlar. Şuna bak. <laughs> Haşin zaman. <laughs>
Spike A'da düştü.
Kal orada.
Her zaman işe yarar ya. Her zaman.
One short, one short.
Toprağa dön.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
üç, üç de yok. üç gördük galiba.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü. Yolumuz açık.
Hemen onu da alalım.
Ay ay ay.
Agresif Sagi.
Biri öldü.
Ay.
Bir daha da çıkma buraya.
Doktor, doktor.
Dolduruyorum.
Doktor doktor ne var doktor doktor ya.
İyileştiriyorum. Bomba dostum dolduruyorum.
Doktor da doktor ya.
Çekilin yolumdan.
Agresif Sagi.
Yaparsın abi, yaparsın. Yaptın.
Ah lan.
Görüş kısıtlanıyor. Çanta yolda. Çanta yolda. Ah, yes be.
Lan.
B'de düşman var.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir trebe yakalandım. Birim ulti attı üstüme. Ondan çıktım. Tam gidiyordum, başka bir trebe yakalandım. Smoke içi vurdular oradan da. Yani kafayı yiyeceğim. Kıpırdayamadım ya.
I need help.
Yapma. Ali Ali heal.
All low H P. All
Ha, geliyorum
Spike
low H P.
abi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
yerleştirildi.
Ya abi çıldıracağım ama ya.
Ay, ha.
Ya Sumo geçen bana headshot atmasın abi.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Ben kafayı yiyeceğim ama ya.
Come guys, maybe stack here.
Belli bir.
Adam rastgele koşarken sıktı, headshot'ı yedim abi. Kafayı yiyeceğim ya. Böyle işin içine tüküreyim ya.
Dink, jet this.
Ha, sesimi içinde hissedebilirsin. Onu yapabiliyorum. Ama onu yaptığım zaman, yani böyle yaptığım zaman içinde hissedebilirsin mesela. Böyle daha da ee, sakin bir tonda konuşabilirim ama bunu yaptığım zaman her şeyi içinde hissedersin. Öyle bir sıkıntı var. Anlatabiliyor muyum? Oh yazmayın chat'e oğlum. Gösteriyorum. Herkes oh yazıyor. <laughs>
Okey.
Doldur. Bariyer kuruldu.
Aa.
Garage, I need help.
Bir düşman kaldı.
Window.
Üç can.
Abi nereyi tarıyorum ben ya?
Last mid.
İşte bunlarla uğraş.
Ben nereyi tarıyorum bu oyunda ya? Go go Ali. Bundan sonra geriye basmak yok. Suratlarına doğru basıyoruz ya.
Titriyecekler.
Ya suratlarına doğru basıyoruz ya.
Nothing A.
One short.
Bir düşman kaldı.
Last short.
Last shot.
Together.
Ferrari. Helal Ferrari.
Good job. Operator uh, long.
Right side. Ya.
Yavaşsın.
Bak bir peek aldım.
Bir tanesi geldi abi, bak görüyorsun.
Um,
Tam görüyorum.
Bak görüyorsun.
Vur onu, vur onu.
Two there.
Ah,
Last two main.
Tam kafadan.
zamanında olmadı ya.
Bir düşman kaldı.
Sobe.
Görüş sağlıyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Jets.
Biri düştü.
Nice kills. Breach C T.
Bir düşman kaldı.
last going heaven or
Ve kapanış.
Yat oğlum sen de seriden.
You gonna, maybe he bait. Be careful, be careful on, on.
Breach.
bridge, bridge is on coming.
Ne oluyor lan?
I knew it, I knew it.
Oh shit, I got blocked.
A'da düşman.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor?
Last, last, last heaven or
Who wants uh
Ne oldu abi?
Geri attı oyun beni.
who take this? Heaven, no?
Tertemiz.
Oyun beni geri attı lan.
uh,
Ee, galiba yeni yama gelecek. Senin hileyi fixlediler abi.
<laughs> Adamı gördüm.
İstihbaratı iyi kullanın.
Sağ kliği bastım, geri attı beni.
Onlara rahat vermeyelim.
Duvara gitti mermilerimde. Niye öyle oldu?